Dinle kanka, telefonu bırak bir. Neden burada olduğunu biliyorum. Kafa karışık, kalp kırık, gurur da biraz çizik. O uzaklaştı, seni yok saydı, sanki hiç olmamışsın gibi davrandı. Sen de şimdi şunu düşünüyorsun. Yazsam mı? Arasam mı? Bir kere daha açıklasam mı? Cevap, hayır, konuşma, sessiz kal. Nefret ettiğin için değil, inat olsun diye değil. Sessizlik, yaptığının ağırlığını ona hissettiren tek şeydir. Çünkü sessizlikte insan kendi sesiyle baş başa kalır. Şimdi bunu bizim dille anlatalım. Birinci konuşmanı bekler. Susmanı değil, kadınlar duygudan beslenir. İlgi, onay, hala bende mi duygusu. Bunlar hoşlarına gider. Senden uzaklaşırken şunu hesaplar. Nasıl olsa o yazar. Nasıl olsa o sorar. Bir şey mi oldu diye. Nasıl olsa o toparlar. Sen ne yapıyorsun normalde? Yazıyorsun. O ne yapıyor? Hı işte hala bende. Ama sen susunca tablo değişir. Bu sefer o düşünmeye başlar. Niye tepki vermedi? Ben mi abarttım? Yoksa bitti mi? İşte onların en sevmediği duygu budur. Belirsizlik. Sessizlik bunu çalıştırır. İkinci fazla laf güç kaybettirir. Sessizlik güç verir. Bir kadın uzaklaşmaya başladığında yapılacak en yanlış şey paragraf göndermektir. Bak aslında ben seni önemsiyorum. Şöyle olsun istemedim. Senin için çabaladım. Kulağa duygusal geliyor ama dışarıdan şöyle okunuyor. Seni kaybetmekten korkuyorum. Korku eşittir değerin düşmesi. İhtiyaç eşittir cazibenin sönmesi. Sessizlik ne diyor? Kırıldım ama peşinden koşmam. Kırıldım ama kendimi satmam. Beni seçmeyeni ben de seçmem. Ve bu tavrı unutmazlar. Ağlayana değil yürüyene saygı duyarlar. Üçüncü sessizlik en tehlikeli duyguyu üretir. Acaba kadınlar netliği sever. Beni istiyor mu, istemiyor mu bilmek ister. O yüzden bazen geri çekilip seni yoklar. Sen o anda geri yazarsan, tamam hala bende. Ama sen susarsan, acaba tamamen mi gitti? Acaba başkası mı var? Acaba artık eskisi kadar umursamıyor mu? Bu acaba duygusu var ya, en çok o yıpratır. Mesajdan daha fazla düşündürür. Dördüncü sessizlik onu kendisiyle yüzleştirir. Çoğu kadın yanlış yaptığında bunu tam hissetmez. Neden? Çünkü erkekler çok çabuk affeder. Sorun yok yazar. Konuşalım der. Ben sadece seni istiyorum der. Yani onun hatasının bedelini sen ödüyorsun. Sessiz kaldığında ne oluyor? İlk kez galiba ayarı kaçırdım diyor. İlk kez sert mi konuştum diyor. İlk kez çok mu uzattım diyor.
Ve ilk kez şunu görüyor. Bu adam bana mahkum değilmiş. Pişmanlık tam burada başlar. Beşinci sessizlik seni ödül yapar. Bu oyun değil. Trip değil. Bu değerli adam davranışı. İlgi dilenmeyen adam, mesajının peşinden koşmayan adam, gelirse gelir diyebilen adam kadınların gözünde farklı klasmandır. Çünkü şöyle düşünür. Bu beni aramıyor. Çünkü meşgul. Çünkü hayatı var. Çünkü kendini taşıyabiliyor. İşte o zaman kaybettim galiba duygusu gelir. Altıncı geri döndüğünde eski haline dönme. Bak burası çoğunun yandığı yer. Sen susarsın. O dayanamaz. Bir gün "Naber?" yazar. Sen de 3 saniyede cevap verirsin. Ne oldu? Tüm gücü geri verdin. Çünkü o mesaj şunu ölçmek için atıldı. Hala orada mı? Eğer hala oradaysan oyun kaldığı yerden devam eder. Ne yapacaksın? Kısa, sakin, mesafeli. İyiyim, yoğundum. Sen bu kadar. Uzatma. Her şeyi ilk mesajda geri verme. O sana ulaşmaya uğraşsın. Yedinci son gerçek. Sessizlik aslında onunla değil, seninle alakalı. Bu yaptın diye o kesin dönecek mi? Hayır ama mesele o değil. Mesele şu. Senin ruh halini kimse yönetmeyecek. İlgi vermeyeni kovalamayacaksın. Seninle oyun oynayanla ciddi olmayacaksın. Geri dönmek isteyen gelir. Sen beklemek için değil, kurmak için varsın. Ve komik olan ne biliyor musun? Sen bu zihniyete geçince onlar genelde o zaman geri gelir. Ama iş işten geçmiş olur. Geç kaldın. Topla toparla. Konuşma, beklenen davranış, sessizlik etkili davranış. Kovalayan kaybeder, geri çekilen seçer. Şimdi telefonu kapat, kendine bak. O zaten merak edecek.